Arkadaşımın sapık sevgilisini anlatıyorum, bölüm üç. Bu yaşımda herhangi bir arkadaşım gelip böyle bir şey yaşadığını söylese ayrıl derim çünkü başka ihtimalleri merak eden biri seni sevmiyordur. Ve ben o yaşımda da aynısını söyledim ve arkadaşıma ayrıl dedim. Ama arkadaşım o kadar sağlıksız bir şekilde bağlanmış ki çocuğa, yok ayrılmayacağım biz bu sorunu aşacağız diyor. Yahu sen gencecik bir kızsın, gençliğinin bağrında tatlı tatlı bir ilişki yaşamak varken neden böyle biriyle uğraşasın? Biz dedik ki sözümüzü dinleyip ayrılmıyor, en azından böyle kendini daha iyi hissetmesi için birkaç tavsiye verelim ama onları da dinlediğini hiç zannetmiyorum. Bir süre boyunca Arda sınıfa geldi, bize selam veriyordu, Ece'yi alıyordu, koridora gidiyordu, tartışıyorlardı, Ece ağlıyordu, Ece geri sınıfa dönüyordu. Ya biz o dönemde Ece'ye de bir şey söylemiyoruz çünkü söylediğimiz zaman ya küsüyordu ya da bir şekilde alınıp ağlıyordu. Hatta bir gün Ece'nin annesi kızlardan birini arayıp işte Ece'ye bir şey mi oldu, sizin aranız mı bozuk, neden işte bana hiçbir şey anlatmıyor, çok mutsuz bir problem mi var diye ağzını aramıştı. Bir gün Ece sınıfa her zaman geldiğinden daha mutlu bir şekilde geldi. Çünkü çocuk bunu bir şekilde ilişkiden önce uygulamaya indirdiğine ikna etmiş. Kontürü birazcık yamuk sürdüm ama dağıtırken toparlayacağım. Ya onlar arayı düzelttiği için artık bize bir şey söylemek düşmüyordu ama gerçekten çocuk sürekli bizim kız kıza yaptığımız etkinliklere katılmaya çalışıyordu. Ertesi akşam bana Arda'dan bir mesaj geldi. Müsaitsen seni arayayım mı?